bir birinci Sınıf Tarih Ders Kitabı sayfa seksen yedi cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa sekiz yüz yetmiş bir. İbrahim Müteferrika'nın matbaanın faydaları ile ilgili görüşleri nelerdir? Cevap, zevk ve sefanın yanında, Osmanlıların Rönesansı olarak kabul edebileceğimiz, bilinçli olarak batıya yönelme isteklerinin de belirgin bir şekilde ortaya çıkmaya başladığı bir dönem olmuştur. Matbaa sayesinde Osmanlı hem dış gelişmelerden haberdar olacak, hem de kendi nüfusundaki halkın okum yazma faaliyetlerini desteklemiş olacaktı. İkinci yirmi sekiz Çelebi Mehmed Efendi'nin büyükelçi olarak görevlendirilmesinin nedenleri nelerdir? Cevap, gelişen yeni siyasi olaylar ve Fransa'ya olan üstü bir elçi yollanması talebi üzerine Çelebi Mehmed, Vezir-i Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın desteğiyle bu göreve tayin edildi. Üçüncü Risale ne demektir? Cevap, küçük kitap, broşür anlamına gelir. Dördüncü sizce, matbaanın bilimin gelişmesine olan etkileri nelerdir? Cevap, matbaanın kullanılmaya başlamasıyla halkın hayatında görülen önemli gelişmelerden biri gazetelerin yayımlanmasıdır. Matbaa sayesinde kitaplar kolaylıkla basılmıştır. Böylece kitaplar yaygınlaşmış, daha çok kişiye daha ucuza ulaşılabilir olmuştur. Basılan kitaplar daha çok halk kitlelerini etkiler hale gelmiştir. Okuma daha çok yaygınlaştığından, insanların kültürel düzeyleri artmıştır. Beşinci günümüzde matbaa fuarlarında hangi tür etkinlikler yapılabilir? Cevap, yeni çıkan kitaplar tanıtılabilir, yazarlarla sohbetler yapılabilir. Gazete ve dergilerin son yayınları okurlarla buluşturulabilir. En son teknoloji matbaa makineleri tanıtılabilir. Birinci Kopernikus'un en önemli özellikleri nelerdir? Cevap, meraklı, araştırmacı ve çok okuyan biridir. Anlatım biçimi ve tezini savunurken kullandığı dil dikkat çekmektedir. Neredeyse ilk kez bilim dili ile konular sunulmaktadır. Bu bilime önemli katkı, önemli bir örnektir. İkinci Batlamyus'a ait olan evren modeliyle Kopernikus teorisi arasındaki farklılıklar nelerdir? Cevap, Batlamyus'a göre dünya sabit ve hareketsiz olarak evrenin merkezinde bulunmakta, güneş dahil her şey onun etrafında dönmektedir. Dünyanın düz bir tepsi olduğu kabul ediliyordu. Oysa Kopernik dünya ve diğer gezegenlerin güneş etrafında döndüğü teorisini kabul etmiştir. Üçüncü Kopernikus'un teorisini ömrünün son yıllarında dile getirmesinin gerekçeleri nelerdir?
Cevap, kilisenin tepkisinden çekindiği için hatta yeterince kendinden de emin olmamasından dolayı geç açıklar. Dördüncü hangi bilim insanı ile ilgili bir doodle yapmak isterdiniz? Neden? Cevap, Kopernik ile ilgili hazırlamak isterdim. Çünkü Güneş sistemi ile ilgili birçok araştırma yapmış ve önemli buluşlara imza atmıştır. bir birinci Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Sayfa seksen yedi cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.